Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına ve Mafia bir Definitive Edition serimizin üçüncü bölümüne hepiniz hoş geldiniz. İlk iki bölüme göstermiş olduğunuz ilgi ve alakadan dolayı sonsuz teşekkür ederim. İlk bölümde bir telif problemi vardı. Hani o telif problemi düzeldi şimdi. Birçok birçoğunuza belki de bildirim gitmemiş olabilir o telif probleminden dolayı ama yine de ona rağmen ilk iki bölüm olmuş olan tüm ilgi ve alakanıza sonsuz teşekkür ederim. Umarım ilk bölümde izleyebiliyorsunuzdur. Artık bir kanaldan kontrol edin derim. Şimdi ikinci bölümün sonunda hatırlarsanız haraç toplamak için ailemiz adına, Salieri'nin adına haraç toplamak için Paul ve Sam'le göreve çıkmış. İlk iki haracı toplamış ama üçüncü haraçta büyük çatışmaya girmiş. Yine de parayı almıştık ama arkadaşlarımız yaralanmıştı. Şimdi intermezzo yani perde arası e, dediğimiz bölümle birlikte bin dokuz yüz otuz sekize, hani oyunun başında Dedektif Norman'la konuşuyorduk ya, biz başımızdan geçenleri anlatıyorduk. İşte o ana geri döndük efendim. Biz hikayeyi anlatırken bakalım Tom Angelo'nun başına neler gelmiş. Buyursunlar. Üçüncü bölümden itibaren artık P C'den devam ediyoruz. R T X'li daha iyi grafiklerle. Haydi bakalım.
So that's how a regular palooka goes from cabbie to mob enforcer overnight, is it?
Demek ki bir gecede sıradan bir taksicinin bir mafya infazcısına dönüşümü böyle oluyor.
Just dumb luck.
Yoksa bir aptal şansı mı diyelim.
Didn't feel that way at the time.
İlk başta öyle değildi. Öyle hissetmemiştim.
Me parking on that particular street, taking a break just when Paulie and Sam are coming around the corner, what are the odds?
Yani ben bir sokakta park etmiş arabamı dinleniyordum. Ve Paolo ve Sam bir anda korner, köşeden çıkıp geldiler.
I felt like, I don't know, like someone was watching out for us.
Bunun olasılığı ne ki, şansı ne ki? Bilmiyorum. Sanki sanki bizim buluşmamızı istiyormuş, bizim karşılaşmamızı istiyormuş, bizi izliyormuş gibiydi.
<laughs> Whatever helps you sleep at night, pal, but it's a lucky break all the same.
O gece sana ne yardım ettiyse dostum, yardım etmeye devam etse iyi olur.
I mean, one day you're busting your back doing an honest day's work in a city that's been trying to scrape you off its heels since the day you stepped off of the boat, and the next you're stuffing your pockets full of Salieri's dirty money and lording it over the rest of us.
Yani şunu demek istiyorum. Bir gün bu şehir için, e, bu şehirde paranı taştan çıkarmak için elinden geleni yapıyorsun ama daha sonra Salieri gibi bir adamla tanışıp cebini onunla, onun parasıyla doldurup bizi bize hükmediyorsun, bizi yönetiyorsun.
Yeah, I wasn't like that. Back then, Salieri didn't have the run of the city.
Hayır, öyle değildi. Bay Salieri zaten o zamanlar şehri yönetmiyordu.
For every buck Salieri made, Don Morello would turn ten.
Salieri'nin elde ettiği her parayı Don Morello polislere, politikacılara, hakimlere e, veriyordu.
He paid off cops, politicians, judges, and anyone he couldn't buy, he scared into looking the other way.
Alamadığı, satın alamadığı her adamı da inanılmaz korkutuyordu.
He did seem to have the city jumping in its own shadow, I'll give you that.
Diyorsun ki şehri gölgesi altına aldı yani Morello o zamanlar, öyle mi?
You hear anything about Joey Crackers?
Evet, aynen öyle işte.
Yeah, got his name on the Morello file, sure.
Joey, Joey Crackers'ı tanıyor musun? Tabii tabii, Morello'nun dosyasında vardı.
Boxer, right?
Yeah.
Boksör değil mi? Evet.
That's the guy.
O adam işte. Morello, Don Morello.
The way I hear it, Joey was just driving to the gym one morning.
Duyduğuma göre Joey bir sabah e, spor salonuna gidiyormuş.
Probably daydreaming about winning a belt or something.
Büyük ihtimalle kazanacağı bir e, kemerin falan, Allah, hayalini falan kuruyordu.
God damn it!
Lanet olsun!
Moron! You drive with your goddamn eyes closed?
Aptal! Gözleri kapalı mı sürüyorsun lan arabayı? Şu yaptığına bir bak!
Look at this! Jesus, Mary, Joseph, Don, Don Morello, I, I didn't know it was you.
Mary ve Joseph aşkına. Don, Don Morello bu. Bilmiyordum siz oldunuz efendim.
You know anybody else driving a rare import in this part of town, Joe?
Bu saatte bu şehrin bu noktasına bu tarz bir arabayla giden başka birisini tanıyor musun Joey?
No.
Hayır.
Well, then, uh, I'm sorry, I, uh, I was driving real slow.
Ben çok üzgünüm. Yavaş yavaş sürüyordum arabayı.
You're saying this is my fault?
Benim hatam mı diyorsun yani?
No, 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 sir.
Hayır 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 efendim, olur mu öyle şey?
I, I just, I just, I ain't, I ain't never been in no accident.
Ben ben sadece ben daha önce hiç kaza yapmadım da şaşırdım yani.
Well, repairs are gonna be expensive.
Allah, tamiri pahalı olacak.
Oh, you, you're not gonna need that, sir.
Ona ihtiyacımız yok efendim.
The tires are just fine.
Tekerler gayet iyi gözüküyor.
The grill's a little bent up is all.
Izgaralar biraz bükülmüş.
I mean, I got a cousin I got.
Şu hepsi bu. Kuzenime götür. Ay. Polisin önünde adam öldürdü herif. Görmezden geldi polis. Güce bak şerefsizdeki.
Uh, someone spun you a tale, pal.
Sana birisi masal anlatmış dostum.
You got an informant right there says Morello made a mint every time crackers went to the mat.
Orada bir muhbirim vardı. Morello'nun karşısında o adamın altına işediğini korkudan neredeyse söyledi bana.
That's true, too.
Doğru bu da. Ve Morello o herifin kafasını parçalayıp sokağın ortasına bırakıp gitti.
And still, Morello left that poor sap dead in the street. Head all caved in.
Zavallı adam.
That don't square.
Belki de Don Joel'in kariyerinin alaşağı olduğunu farkındaydı.
Maybe the Don knew Joey's career was on the downhill. Maybe he was trying to scare some other guy into paying up. Who knows?
Belki de onu korkutmak için başka birilerine para verecekti.
Don Salieri chalked it up to Morello not being able to think straight when he was mad.
Kim bilir? Don Salieri Morello'nun kızdığında kafasıyla hareket etmediğini altını çizdi hep bize.
You, uh, hmm,
E başka Morello'nun ekibiyle bir problem yaşadın mı?
have any more run-ins with Morello's crew back then?
Peki.
Not at first.
İlk başlarda değil.
For a couple of years after I joined up, things were quiet.
Aileye girdikten birkaç yıl sonra işler biraz yavaştı.
We got into a few dust-ups with guys trying to muscle in, but elsewise it was just the usual routine.
Hani tabii ki birkaç kaslı adamı dövdük. Onların işlerini yaptık. Birilerini kovaladık. Koruma görevleri yaptık.
We running booze, offering protection, me and the boys doing the rounds to collect small time.
Ben ve yanımdaki çocuklar işte Pauli, Sam falan.
But I ain't gonna lie.
Ama yalan söylemeyeceğim. Bazı günler fena da eğleniyorduk.
Most days, we was also having a bit of fun.
<laughs> Eğlenmiyor değildik. Hadi bakalım neler olacak hep birlikte görelim. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Akıyor vallahi. Adil oyun. bin dokuz yüz otuz ikideyiz.
Tommy, thanks for getting down here so quickly.
Tommy, buraya çabuk geldiğin için, bu kadar çabuk geldiğin için teşekkür ederim.
Yeah, sure thing, boss.
Ne demek
What do you need?
You know, there's a race coming up.
patron, ne ihtiyacın var? Bir yarış var biliyorsun.
Oh, yeah, yeah, yeah. Paulie and Sam have some money on uh, the local.
Aa, evet evet, Paul ve sen bana bir para
Mikey Dunn.
That's the guy.
döndüğünü, ha Mikey'e para yatırdıklarını söylemişlerdi.
He's a good kid, but a bit of a scrapper.
Evet evet.
Not too smart with his money.
İyi çocuktur Mikey. Para konusunda iyi değildir ama arabalar konusunda iyidir.
A few years ago, Mikey comes to me asking for a loan. He wants to get new tires so he can keep racing junkers out at the quarry.
Mikey birkaç yıl önce gelip benden bir kredi istedi. Böylelikle arabalarını, arabasını modifiye edebilecek, teker alabilecek ve yarışabilecekti.
I like fast cars. I figured it'll be a bit of a hobby.
Hızlı arabaları severim, hobi diyebiliriz.
Turns out, Mikey's a great investment.
Sonra işler değişti. Mikey iyi bir yatırım oldu.
The kid can't lose a race if he walks the track.
Bu çocuk sürdüğü arabayla girdiği yarışı kaybetmiyordu resmen.
He graduates from the junkers to gow jobs, and I start placing a few bets on him here and there.
Yani bana inanılmaz iyi işler getirdi, tamam mı?
Next thing I know, I've made all my money back and more.
Hani her yarışa katılacak, biz paramızı vereceğiz. Ok yarışı kazanacak, paramızı
Hey, uh, Sam says he's the guy to beat.
He was.
katlayacağız gibi.
We
We ran all the competition out of town.
Ama şimdi şehirde bir yarışma daha ayarlıyoruz ve Ralph'in söylediğine göre Avrupalı bir yarışçı geliyormuş ve onun arabası bizim arabamızdan daha hızlıymış.
But now Ralph says there's a hotshot European entering the race, and he's got a car faster than our boys by a country mile.
How much do we stand to lose?
Onu geçememizin imkanı yokmuş.
A truckload.
Ne kadar bir para kaybedeceğiz bu yarışı kaybedersek?
But not just our outfit. A lot of guys from the neighborhood come to me for financial advice.
Kamyon dolusu. Bu da yetmiyor. Şehir dışından bir sürü finansal e, desteğimi alan insanlar da bu yarışa para yatıracaklar.
They've all put money down on this kid. It'll be like uh, Black Thursday around here if he loses.
Yani bu yarışı kapatır, kaybedersek Don Morello hariç herkes için
Well, for everyone except Morello.
Oh, you think he's from the European?
kara perşembe gibi bir şey olacak.
Oh, I'm certain of it.
You want something to happen to the driver?
European, Euro, Avrupalıların adamıymış. E, şoföre bir şey yapmamı mı istiyorsun?
Can't find him.
Onu bulamıyoruz ki şoförünü.
Morello's got him holed up somewhere safe.
Bu Avrupalı şoför nerede bilmiyoruz.
Besides, if he drops out or disappears now, none of our wagers will stand.
Morello onu çok güvenli bir yere koymuş. Ortadan kaybetmiş resmen.
Everyone will cry foul, say the race is fixed.
Ayrıca adama bir şey olursa yarışı iptal ederler.
What about his car?
E peki arabasına bir şey yapsak?
That's the ticket, Tommy.
İşte olay bu Tommy. O yarışçının arabasına bir şey yapacağız.
Ralph knows a guard at the track.
Ralph'ın e, bir adamı var.
You go down there tonight, you boost the European's car, bring it to one of our mechanics, he'll make a few adjustments, you bring the car back.
E, arabayı gözetlemesi için gönderdi. Gidip bir Avrupalı'nın arabasını alacaksınız.
Should be no problem, boss.
Birkaç değişiklik yapacaksınız arabalarda. Hiç problem değil patron, yaparız tabii.
Sarah, can I get a drink here?
Serah, bir içecek alabilir miyim buraya?
Soon as you're ready.
Sure thing.
Dedi. Tabii.
Your pop letting you out for the race?
You kidding?
İyi akşamlar Serah.
Feels like we're packing this place up and moving it to the stands.
<laughs> He likes to make sure I have something to drink when I win.
Şimdi arkadaşlar şehirde bir yarış yapılacak belli ki.
Look at this half portion. Where were you last night?
Yarım porsiyon sensin lan.
I was with you. You go on ahead, Tom. I'll deal with this mook.
Tamam, ben göreve gidiyorum, görüşürüz.
Paulie, he drove you home.
Oh, yeah.
The six.
Right.
Şimdi arkadaşlar olay ne biliyor musunuz?
Hey, buonasera, Tom.
Şehirde bir yarış yapılacak. Bildiğiniz bir yarış.
So that's a five, a six, uh, along with what's already behind the bar.
Bizim Mikey diye bir elemanımız varmış. Her girdiği yarışı kazanıyormuş. Bizim Don Salieri de Mikey'e para yatırıp beş yatırıyorsa on alıp cukkasını buluyormuş. Şimdi şehirde bir... Çok özür dilerim. Ee, şimdi şehirde bir yarış yapılacak ve bu yarışa da bizim patron Salieri kamyon yüklü para yatırmış. Hatta sadece o değil, onun tavsiye verdiği ya da ona tavsiye veren bir sürü insan da bu elemana Mikey'e para yatırmışlar ama kulağa bir haber gelmiş. Bizim Ralph'e bir, bizimkilere bir haber gelmiş. Avrupalı diye Morello Avrupa'dan bir yarışçı getirmiş. Çok da iyi bir arabası varmış. Bizim arabalardan çok çok daha hızlıymış. Ralph de demiş ki patron biz hani ben bir adam yolluyorum. Hani yarış arabalarının olduğu yere bir göz kulak olacak etrafa falan demiş. Ee, biz de gideceğiz şimdi Ralph'ın yardımıyla o arabayı alacağız.
Hey, Tommy, big day coming up, right?
Motorunu falan bir şeylerini değiştireceğiz büyük ihtimal.
You, you, you seen the race before?
Uh, kind of hard to miss. <laughs> Salieri isn't going to let Morello break his winning streak, huh?
Don Morello adamı Avrupalı'nın kazanmasına müsaade edemeyiz.
No, no, sir. Gotta send him a, a message. So, tonight, we borrow his guy's motor from the track. My friend Bobby is a guard.
Hı.
For a little dough, he'll show you where it is, then look someplace else while you t-t-t turn the key.
I like Bobby already.
Sure. Then, then there's this other guy, Lucas Bertone. You take the car to him down under the Ju Ju Giuliano Bridge. He'll, you know, tune it a little. Make the race tomorrow more, more, more interesting.
Then I take the car straight back and Bobby can stop looking someplace else.
But, but you gotta be quick. But Bobby comes off shift at one thirty, and then the, the next guy, he's an ass.
Tamam. Şimdi olayımız ne biliyor musunuz?
Oh, hey, hey, if you need somewhere to keep your motor safe where one can take them.
Allah'ım ağlama lan be bebiş, ağlama yavrum.
Feel free to use the garage. Carlo finally got around to clearing it out.
Thanks. Good to know.
Pekala, biz şuradaki garajdan bir araba alalım. Şimdi olayımız ne biliyor musunuz? Hemen olayı anlatayım. Bize Ralph'in az önce bahsettiklerini size bir hemen hızlıca anlatayım. Ama önce şuradan bir araba seçelim kendimize. Yok lan, taksiyle gidilir mi? V on iki Chicago mu? Bebeğim. Oy, Frigate. Frigate tabii ki. Frigate Monte be. Şimdi olayımız ne arkadaşlar? Hemen söylüyorum. Olayımız şu. Ee, yarışların yapıldığı bir yer var. Bu yarışların yapılacağı yer. Orada araçlar tutuluyor. Avrupalı'nın aracı da, yani Avrupa'dan gelen yarışçının da arabasının olduğu yer. Neredeymiş biliyor musunuz? Mahvettiniz arabayı ya. Nereden çıktı? Bunların vallahi ışık diye bir şey bildikleri yok ya. Hayvan evlatları. Şimdi e, bu araçların tutulduğu bir yer var. Şimdi oraya gideceğiz. Orada e, Bobby diye bir eleman var. Bobby ile buluşacağız. Ralph'in arkadaşı. O arabaları gözetliyormuş. Bize bu Avrupalı'nın arabasının nerede olduğunu gösterecekler. Gideceğiz, o aracı çalacağız. O aracı aldıktan sonra köprü altında Lucas Berton diye bizim ailemiz için anladığım kadarıyla çalışan bir e, oto tamirci, otogalerisi olan, tamir yeri olan bir adam varmış. Ona götüreceğiz. O arabanın motorunu söküp kötü bir motor takacağız o arabaya. Sonra bizim Mikey'nin e, yarışacağı bu Avrupalı yarınki yarışı o kötü motorlu arabayla girince büyük ihtimalle ya çok yavaş gidecek arabası ya motoru bozulacak. E, yarıştan diskalifiye olacak. Bizim eleman da yarışı kazanacak. Bizim efendimiz de şeyimiz de patron da parayı cukkalayacak oğlum. Aa bak, aha Bobby bu galiba. Bobby miydi?
You Bobby?
Yep.
Aynen Bobby. Evet, sen misin?
We can take your car to the garage. Place is empty.
Pekala, garajdan alacağız arabayı. Burası bomboş dedi.
Any friend of Ralphie's a friend of mine.
I mean, if you got the money, sure.
Ralph'ın arkadaşı benim de arkadaşımdır. Benim de hani parayı veren kimse odur arkadaşım muhabbeti yaptı galiba anlamadığım kadarıyla. Eğer param varsa hiç problem yok dedi.
Tomorrow morning they start coming.
Yarın büyük gün.
Whole city. They smuggle in hooch.
Tüm şehirde gerçekleşecek.
There's fighting.
Büyük etki yaratacak.
I hate it.
Ah, come on. Name a better place to pick up a dame than this place this weekend.
Yani olay araba yarışı değil arkadaşlar. Olay donların birbirine karşı para yarışı.
Don't get me started.
Salieri yarışı kazanırsa Morello'nun bile parasını cukkalayacak bayağı.
Things I've seen.
Bebek gibi arabaymış bu da ya.
Okay, this is it.
Mekan burası mı? Hadi bakalım.
Here she is. nineteen twenty-nine Carrozzella C-Series.
bin dokuz yüz yirmi dokuz Corazzolo C serisi.
Best in class.
Sınıfının en iyisi.
It's a shame you gotta wreck it.
Bunu parçalayacak olman, buna zarar verecek olman çok utanç verici dedi.
If they see this on the road, cops are gonna ask questions.
Eğer bunu yollarda görürlerse polisler soru sorarlar ben çevirip.
When they catch up, sure.
O yüzden yakalamamaya dikkat et ve bu arabayı
Try to keep it in one piece too, huh?
So, I gotta be back from Bertone by one thirty before the next guy's shift.
tek parça haline getir dedi. Tamam, bir buçukta e, bir sonraki adamın devriyesi başlamadan Barton'a götüreceğiz
Yeah, he's an ass.
I heard.
değil mi arabayı? Tamamdır. Üç buçuk dakikamız var, let's go. Götürdük, motor değişti falan derken anca.
Arkadaşlar müzikte ufak bir telifimiz olabilir. O yüzden burada bir sesi kapattım. Gidene kadar bir ses kapalı olacak. Bu oyunun müzikleri teliften çok büyük problem yapıyor. O yüzden bir, bir kapattım, tekrar yeri var, yerimize gittiğimizde açacağım. Yalnız araba nasıl bir araba lan bu? Nasıl bir hız bu? Lan! Yavaş. Çarpmamamız lazım abi. Çok çarpmamamız lazım. Hatta hiç neredeyse çarpmamamız lazım. Yarın yarışa gidecek bu adam. Bu araba. Her ne kadar bizimkiler garajda marajda tamir ederler onun çizini, örtüsünü, örtüsünü de. Yine de dikkat çekmeyelim. Polislere de yakalanmadan Lucas Berton'un garajına gidip arabanın içerisindeki motoru değiştireceğiz. Belki tekerlerine bir şey yapacağız falan. Belki frenini boşalt, hidroliğini boşaltacağız frenin. Kim bilir. Sabote edeceğiz arabayı. Dun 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 dun. Olur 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 olur. Gülün dikeni gibi olsun bu da. O şehir sokaklarında bir yarış arabası var. Bunu göreniniz oldum diye polis, polis telsizlerine haber geçildi. Evet hadi bakalım.
Tommy Angelo.
Lucas Bertone.
Ben Tommy Angelo, Lucas Berton dostum.
Oh, ain't she a thing of beauty?
Oy, güzel miymiş bu?
We don't have much time.
Çok vaktimiz yok. Hey, ben işini hızlı yapan bir adamım, tamam mı? Hop bir dakika. Çok pardon. Ee, seste bir sıkıntı oldu. Bir dakika. Ne oldu şimdi? Oyunun sesi, oyunda bir problem oldu. Ben işini hızlı yaparım, hani bir bekle hele dedi. Tamam.
Hey, I'm a fast worker. Sit tight.
Ha tamam. Saçmaladı oyun, kendinden geçti. Aynı sahneyi üç kere falan gösterdi bize. Garip. Selamlar bebeğim. Burada galiba ara sahnede bir sıkıntı var. Anlamadım.
Bir problem var arkadaşlar. Şu an benden kaynaklı değil. Evet tamamdır, işlem tamam dedi. Teşekkürler Lucas. Ben bu arabayı kimse bizi fark etmeden geri götüreyim dedi. Hey, ona iyi davran tamam mı? Hani çok üstüne, üstüne düşme. Çok narin bir arabadır dedi. Bu arada Bay Salieri'ye de her zaman bu tarz işlerde yanında olduğumuzu söyle. Birçok insan için iş yapıyoruz elbette ama ben e, sizin ailenizin tarafındayım dedi. Böyle güzel arabalar işte bu işler vesaire. Doğru fiyatı doğru işler yaparız dedi. Umarım Bay Salieri yarın kazanır. Hani önemli olan bu. Hepimizin e, iyiliği için.
Hello, you.
Baksana abi bir şey. Baksana bir sapıttı, farkında mısınız? Bu benden kaynaklı değil bu arada. Oyun bir kendi sapıttı yani.
Okay, she's done.
Evet, söylediklerimi bir de sesli dinleyin o zaman. Buyurun. <laughs> Benlik bir şey değil.
Thanks, Lucas. I gotta get back before anyone catches on.
Go easy with her. She's gonna misbehave. Hey, tell Mister Salieri I'm always available for this kind of work.
Umarım da bu araba yarın gerçekten bozulsun ve Bay Salieri gerçekten kazansın.
I do stuff for a lot of people, but I always know where I stand with you guys.
Yoksa hepimizi kurşuna dizer.
Hot cars, getaways, anything for the right price.
Kamyon yüküyle para kaybetmiş bir patronu kimse istemez değil mi?
Let's just hope Salieri's guy wins tomorrow. For all our sakes.
Salieri'nin adamı Mikey yarın kazanamazsa tuttuk oğlum.
Okay. Drive careful.
Heh, tamam düzeldi oyun. Oğlum oha yavaş. Aa bakın ısınan motordan koymuş. Motor hararet yapıyor. Motor hararet yapıyor. Olaya bak sen. İnanılmaz. Aa ses gene gitti lan. Lan oyunda gene ses gitti. Yemin ediyorum bu oyunun, bu oyunun burasında bir bozukluk var yani. Bu burada bir sesle ilgili bir problem var net. Bu sefer ben kapatmadım. Bak az önce gelirken ben kapatmıştım sesi. Ama bu sefer ben kapatmadım. Neyse toparlar herhalde. Aynı yeri bir daha sürdürtmez sanırım bize. İnşallah. Abi arabayı bayağı mahvetmiş. Bak arabayı getirirken çok rahat getiriyordum. Şimdi üstte bir motor ısınma ibaresi falan var, görüyor musunuz? Araba bayağı yalpalıyor ha. Abo enkaz haline getirmiş arabayı herif. Bu araba bildiğin enkaz olmuş. <laughs> Ulan çok iyi be. Ulan güzel oyun yapmışsınız da şu hatalar işte ses bug'ı, görüntü bug'ı falan. Bunlar sıkıntı ya. Bunları da düzeltseymişsiniz. Bunlara hemen bir yama gelirse, yapımcı hemen bir yama getirirse güzel olur aslında. Yavaş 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 abi yavaş. Motor hararet yapmadan, motor hararet yapmadan, su kaynatmadan motor. Bir an önce götürüp şunu koyalım yerine. Ay. Bizimkiler garajda biraz önüyle arkasıyla oynasınlar bunun. Sağa sola çarpıldığı fark edilmesin.
Aa bak geldi ses. Ses şimdi geldi. Abi çok garip şeyler oluyor, inanılmaz. Güzel. Yarışın yapılacağı yerdeki garaja geldik. Arabayı hemen Bobby'nin olduğu yere götürelim. Abi durmuyor ki araba, o kadar zor ki arabayı kontrol etmek. Lan biz adama motorunu değiştir dedik. Herif arabanın rot, balans ne varsa hepsini yok etmiş. Bujileri meme yaptırmış ya. Vallahi bujileri meme yaptırmış ha. Bujiler memik memik ya.
Oh, you're back. Thank Christ.
Ah, geri döndün, şükürler olsun.
Good to go.
Hadi gidelim.
Drives like a jalopy.
Okay, let's get out of here. Big day tomorrow.
Yarın büyük gün. Gidelim buradan dedi. Evet. Hadi bakalım. Yarışın olduğu gün geldi. Aa, Avrupalı bu işte. Avrupalı yarışı. Bizim de bozduğumuz araba. Yeah.
So Sam walks out of the bathroom, and I'm praying he's got a piece on him, 'cause I'm not sure the bartender's gonna hand over what he owes.
Sen banyo.
And his two sons, they're inching closer. I can hear 'em cracking their knuckles. They're both seven feet tall, built like brick shithouses.
Sen banyodan çıktığında iki adam bir de barmen onlara bakıyormuş. Tamam mı?
What were you carrying?
My dick.
Elleri dolu olduğu için ellerini uzatan adamları uzatamamış.
That's right. This crazy bastard, he waltzes out of the bathroom, just starts pissing all over the joint.
Neyi tutuyordun? Elleri neden doluydu dedi. O da pipimi tutuyordum dedi. Çükümü tutuyordum. Ve işte dediğim gibi bak gördün mü?
Really?
Çıktı tuvaletten ve etrafa işemeye başladı.
What, he didn't call the cops?
Polisleri niye aramadılar?
Nah, sometimes you just gotta make them think you're crazy.
Tom, you got a moment?
Tamam. Bir dakikan var mı?
Sure, Frank.
Tabii Frank.
We've got a bit of a situation.
Büyük bir problem var.
Is the boss okay?
Patron iyi mi?
Oh, yeah, it's nothing like that.
Evet evet. Patron iyi, öyle bir şey değil. Olayımız Mikey Dunn, şoförümüz.
Mikey Dunn, our driver. Some of Morello's guys roughed him up pretty good last night.
Morello'nun adamları dün onu fena benzetmişler dün gece. Kolunu kırmış.
Broke his arm, broke his jaw, sent him to the hospital.
Belli birkaç yeri kırık. Ee, onu hastaneye gönderdik.
Jesus. Yeah, tough luck for Mikey.
Mikey için gerçekten zor.
Anyway, you're going to race for him.
Neyse. Onun yerine sen yarışacaksın.
Wait, what?
Ne? Bir dakika.
Tom,
Frank, I don't...
Anlamadım Frank. Tom bak zaten yarışın başlaması yarım saat gecikti.
it's a half hour before the starting gun goes off, so this is not a discussion.
Bunu tartışamayız artık.
The Don wants to win, but more importantly, he wants Morello to lose.
Patron kazanmak istiyor. En önemlisi de Morello'nun kaybetmesini istiyor.
And you are our best wheelman.
Ve sen de elimizdeki en iyi şoförsün.
Otherwise, I'll be talking to someone else.
Diğer türlü başkasıyla konuşacağım.
Yeah.
Tamam.
Okay, Frank.
Olur Frank.
Good. Ralphie has the car gassed and ready.
Güzel. Ralphie arabayı benzinini koydu ve hazır hale getirdi.
Get to the track right away.
Yanına git. Ve hazır, hazırlan ve yanına git. Haydi biz yarışıyoruz. Mafya tarihinin en zor araba yarışıydı bu ya. Eskisi kadar zor mu acaba? Zamanında sinir krizi geçiriyordum oynarken bu yarışı.
Allah'ım biz yarışacağız şimdi. Evet, bugün Avrupa'dan oldukça iyi bir favori yarışçımız var. Martin Lichtenberg bugün ee, bu yarışta yerini alıyor. Ayrıca Lost Heaven şehrinin favori yarışçısı Mikey Dunn bugün yarış dışı. Onun yerine e, Tommy Angelo yarışacak. Kendisine bugün söyleyebileceğimiz tek şey iyi şanslar olur. Bu yarışı almamız lazım. Patron için almamız lazım için. Evet, arabalar yerlerini aldılar. Atışla birlikte, işaretle birlikte yarış başladı. Bas oğlum, bas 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 bas. Aha. <laughs> Gerizekalı arabası bozuldu. Motoru, motoru su kaynattı salan. Ya işte böyle aklını alırlar adamın. Tamam. Motorunu bozduğumuz araba, adamın adamın arabası bozuldu. En iyinin arabasını bozduk. Şimdi bunlar kaldı elimizde. Bana bak. Çarptığında küfreden herkesin annesini babasını o küfürler on kat geri gitsin lan. Adamın asabını bozmayın.
Son of a bitch!
Aa, niye adını söyledin ki, sormamıştım.
Ah, crap!
Allah Allah, soy ismine de gerek yoktu. Manyak ya.
Asshole!
Babandır.
Ah, crap!
Yazılı olduğun kütük mü? <laughs> Küfürlerin hepsine böyle cevap vereceğim. Güzeliz abi. Güzel gidiyoruz. Güzel gidiyoruz. Ay pardon. Yapıştır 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 yapıştır.
See ya!
Güzel oğlum. Güzel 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 güzel. Güzel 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 güzel. Devam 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 devam. Yarın yokmuş gibi geliyor arkadakiler. Mikey Dunne'a yine kimin ihtiyacı var ki? Gerçekten Tommy Angelo onun yerine harika doldurdu. Yükseklerden hız al. Yükseklerden hız al. İşte bu. Bu adamların gerçekte silahlarını konuştuğu yetmezmiş gibi şimdi de araçları konuşuyor. May Salieri inşallah bize de bir sakal yapar ya. Bu yarıştan bize de bir cukka yapar inş. Bizim de bir sakalımız var gibi.
Evet, nedir lan maraba çalışsın A yesin. Biraz da A versin maraba yesin oğlum. Angelo hala yarışı önde götürüyor. Bakalım bu sırasını koruyabilecek mi? Aklını bile alacağım. Alacağız inşallah, alacağız. Dur bakalım. Eyvallah. Sevenlerimize el salladık. Fena geliyorlar arkadan ha. Azrail'in tırpanı gibi geliyorlar vallahi. Bugün ne yarış oluyor ama sevenler, sevenler inanılmaz yet- sürüş yetenekleri, inanılmaz bir müsabaka görüyoruz diyor sevgili yarışı sunan abimiz. Ya annen seni yanlayarak mı doğurdu Tommy? Bu nece yanlamaktır be kardeşim? Bu nece drifttir be oğlum? Hı? Anderson ve Garcia ikinci ve üçüncü sıradalar. Angelo'nun bir hata yapmasını bekliyorlar. Yarışın artık son dakikaları gerçekten hata kabul etmez. İki bak nasıl geliyor arkamdan ya. Zıbışa bak. Ben bu yarışı buradan verir miyim lan? Hiçbir şey benim bu yarışı buradan vermeme engel olamaz. Vermememe. Yani garip bir, garip bir cümle kurdum, bilmiyorum. Yes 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 yes. Zafer Tommy Angelo'ya doğru geliyor. Bay Salieri'ye geliyor. Morello'ya kapak gibi giriyor. Woohoo! Sera da gelmiş. Eyvallah, Allah Allah razı olsun. Eyvallah. Let's go.
Hey, Tommy!
Hey Tommy, işte kazananımız.
There's our winner.
Vincenzo be.
Hey, Tommy.
Hey Tommy, yaptığım bu şey için çok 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 teşekkür ederim.
Just want to thank you for stepping in like you did. I had six months' rent riding on that race. I'd be homeless now if not for you.
O yarışa altı aylık e, kiramı koymuştum.
I just did what the Don asked, Lucas.
Sen bunu kazanmasaydın evsizdim şimdiye.
Well, you gotta let me find a way to repay you.
Sana bunu ödemenin bir yolunu bulacağım. Bir ara benim garajıma gel, tamam mı?
Stop by my garage when you get a chance.
Şans bulduğunda.
I might have a line on something that'll turn a buck for you.
Ee, sana ödeyeceğim dedi.
Sure. Thanks.
Senin için bir şeyler ayarlayacağım dedi. Tabii, teşekkürler.
I knew you wouldn't let us down, Tom. You made us all a lot of money today.
Bizi yüzüstü bırakmayacağını biliyordum Tom. Bugün seninle birlikte büyük para kazandık.
And Morello's gonna be picking up pennies off the sidewalk for weeks.
Hele ki Morello'nun heriflerinin tiplerini görseydin var ya.
Hey, what about the European?
He's probably wearing cement boots by now, the poor bastard.
Bir, birkaç hafta kendilerini toparlayamazlar.
Phew.
Paolo'yu gördün mü dedi.
Here. You earned every dollar of this.
Bak burada. İçindeki tüm doları kazandın.
Take your girl out somewhere nice.
Hepsini hak ettin. Git güzel bir kızla
Thanks, boss.
What's up, boys?
harca, ye. Teşekkürler patron.
You got a girl, right?
Bir kızın var değil mi?
I don't want you blowing all
Yani tan- bir
That
that on booze and
sevgilin
race is
whores.
var.
something, huh?
Cheers.
Nah, but uh, maybe I'll buy my ma a new coat.
Hayır, belki yani yok yani bir kız arkadaşım yok ama gider bir ceket falan alırım kendime.
Good boy. Go get yourself a drink.
İyi bakalım, hadi git bir şeyler iç.
Congratulations, big hero.
Nah, just got lucky's all.
Kahramanımızı tebrik ederiz.
Well, I had my money on the other guys, so drinks are on you.
Sadece şanslıydım. Ben diğer adamlara paraya yatırmıştım. O yüzden parasızım ve içkiler senden. Pahalıya bak.
There.
İşte.
Now you're ready for the pictures.
Fotoğraflar için hazırsın.
Thanks.
And hey, when you're done celebrating, you might want to go find your buddy Paulie.
Hey, bu arada kutlama bittiğinde gidip arkadaşı Pahalı'yı arayabilirsin.
He's so drunk, he's gonna get hit by a parked car.
Çok sarhoştu ve gidip birisinin park etmiş arabasına zarar verebilir.
Yeah, okay.
<laughs> Tamam tamam.
I'll get him home safe.
Ben gideyim de onu güvenli bir şekilde eve götüreyim. Evet, burası bölüm sonu. Buradan devam edeceğiz. Şahane bölümdü. İzlediğiniz için teşekkürler. Dördüncü bölümde görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hızlıca gelecek zaten. Hoşçakalın.